Merhaba arkadaşlar. Bugün negatif iyonizer devresi yaptık. Ben size bu devreden ve çalışma mantığından bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak girişte komütatör yardımıyla 220 volt AC girişimiz oluyor. Daha sonrasında bir sigorta kullandık. Daha sonra diğer komponentler, kapasitörler ve diyotlar. Son olarak da akımı düşürmek için direnç kullandık. Şimdi bu devrenin çalışma mantığı şu şekilde. Kapasitörler dolarak ilerliyor ve çıkışında yüksek gerilim üretiyor. O yüzden ilk başta 220 volt AC girişimiz var. Çıkışımızda da 10 kV çıkışımız oluyor. Daha sonrasında Kürşat arkadaşım size bizim şematik şeyimizden gösterecek hemen.
Ben de şimdi size devremizin şematik ve ardından da PCB tasarımını göstereceğim. Burada bahsettiğimiz gibi öncelikle komütatörden 220 volt şebekemizi alıyoruz. Ardından seri kaskat bağlı olan kapasitelerimiz ve diyotlarımız var. Bunlar anot ve katot olarak her biri ters bağlanmış şekilde. En sonunda da çıkışımızda 3 adet 10 mega ohmluk direncimiz var. Arkadaşımın da bahsettiği gibi maksadımız akımın düşürmek. Çıkışından da buradan ölçüm yapabilmek için, testimizi yapabilmek için bir tane daha komütatör ekledik tek girişli. Şimdi onun PCB halini göstereceğim size. Evet, bu kısımda da PCB'nin şematiğini gösteriyorum burada da. Buradaki şebeke olduğu için buranın kalınlığını biraz arttırdık. Diğerlerinde bu kadar kalın bir yolumuz yok. Her birini bu şekilde bağladık.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi AC girişimizi verdik. Test edeceğim. Şimdi testi de şu şekilde yapıyoruz. Ben elimi ıslattım daha önceden. Elime bir soğukluk gelmesi gerekiyor. Çünkü bu iyonlarla alakalı. Elime şu an bayağı bir soğukluk geliyor ve ses de geliyor. Bilmiyorum videoya ses geliyor mu ama oldukça ferah. Bu da devremizi doğru kurduğumuzun kontrolünü yapmamızı sağlıyor.